Hmm. Satranç da çok dengesiz duruyor.
Hmm. Sen bunu oynatmayacağım. Şöyle seni tıkadım.
Hı, ben de beni şöyle.
Ama e, o zaman sonradan sen beni yersin diye geçmiştim.
<laughs> Tamam.
Hmm. Şöyle.
Hmm.
Şimdi şimdi bunu alabilirim. Sonra sen şöyle yapsam sen beni yer misin?
Ne yapsam?
Şöyle yapsam sen beni yer misin?
Böyle mi?
Hayır, bunu böyle getirip sonra sen beni yer misin?
Hangi taşını diyorsun anlayamadım.
Bu piyonumu.
O piyonu şu an oynatamazsın. Önü dolu çünkü. Hiçbir yere gidemez şu an.
O zaman şöyle bir oynatayım.
Tamam, onu oynatabilirsin öyle. Ben de şu fili çıkartayım şuradan.
Hmm.
At pardon.
Atlaya şeklin. Buraya geldim.
Tamam.
Vurabilir misin ki? Ay.
<laughs> Gitti o da.
Ya bir dakika falan. Tamam. Bunu ee, iki türlü de beni yiyorsun. Kaleyi çıkartıp şunu.
Vay. Oradan beni mi yedin sen? Evet, hakikaten yiyebiliyorsun ve sen de yiyemiyorum şu anda.
Hayır, yiyebiliyorsun.
Aa, yok, o yemez öyle.
Şöyle ne?
O o L şeklinde gider. L şeklindeki şuraya gider. Giderken ki yoldakileri yemez. Yani şuraya gidebilirim ama giderken yoldakileri yiyemem. O yüzden bu bir şey yapamaz. Şu an hatta burada kalırsa bu sefer de bunu yersin bir sonraki hamlede. O yüzden onu oradan çekmem lazım. O yüzden onu oradan nereye çekelim? Şuraya çekelim. Hı.
Bunu ne oynatayım? Şöyle oynatayım.
E bari bunu ye. Buraya kadar gelmişken bari. <laughs> E yerim tabii.
Sonra sen beni yersin. O yüzden buraya böyle geleceğim.
<laughs> Ama böyle yiyemem, evet. Tamam. Ha, böyle de yerim seni.
Nasıl?
Bak şuradaki şeyin çapraz gidiyor ya fillerim.
Hmm, bunu böyle
Tamam, öyle oynayabilirsin. Hmm, şimdi o zaman oradaki atım gene sıkıntılı.
tıkandım.
O zaman bunu da şöyle çekelim.
Hmm.
Aa, evet, onu yiyebilirsin şu an çaprazdan. Evet, onu unuttum. Gitti o da. <laughs> O da gitti.
Bunlar benim. Ben, e, ben senin piyonunu yemiş miydim?
Sen benim piyonumu yemiştin. Bir tane piyon yedin, evet.
Tamam.
Bu atımı çıkarayım.
Şöyle sen beni yersin. Böyle yine yesin. Şöyle geçeyim.
Okey.
Yiyemiyorsun ki beni.
Hop.
Oraya gelirsem şöyle yapalım.
Bunu bu nasıl L şekli gidebilir?
L şeklinde gider o.
Şuraya.
Oraya gider, evet.
Hop. Aa. Ama e, şuradan da yiyebiliyordun beni.
Ben buradan tercih ettim.
Tamam.
Ya o öyle gitmez. O at değil mi? L şeklinde gider.
O zaman bunu yiyebiliyor bak.
Hayır, geçtiği yolu yemiyor.
Şöyle.
Sadece L şeklinde olan yere gidebiliyor. Buraya gider.
O zaman şuraya gideyim.
Gidersen yerim seni.
Oy. Ben bu neredeydi?
Şuradaydı. Şu beyazda.
Şuraya.
Hı hı.
O zaman şunu oynatayım.
O öyle gitmez. O çapraz şekilde beyazlar üzerinde hareket edebilirsin. Evet, öyle gidebilirsin.
Şöyle.
Okey. O zaman ben evet, onu da yemeyeyim. Nasıl yapsak? Hmm, düşünüyorum. Ay, orada yapsak sen yersin.
Evet, harfler bitmesi için e, yedirme yedirme de yapma, yapabilirsin.
Hı. Aa, vallahi yiyorsun. <laughs> Doğru diyorsun. Gitti o da. Onu yiyecek bir taşımız var mı şu an? Hakikaten taşımız da yok onu yiyecek.
Bunu senin gitti.
O zaman ne yapalım? Bugün çok iyi oynuyorsun.
Neden?
Hmm, işte güzel oynuyorsun bugün. Ne yapsak ya? Şunu yiyeyim bari ben de.
Sonra sen beni yer misin? Bak seni yiyorum.
Aa, geri gitmez onlar. İleri doğru gider. Sen hamleni düşün.
Hmm. Hop bir oynayayım. Baba yaptım ben.
Hı. Hangisi, ne yaptın?
Bunu yaptım. Bunu bir piyon oynuyorum.
Tamam, geldim.
İki yapsaydım sen, sen beni yerdin.
Yerim. Hemen yerim. Am diye yerim. Ben siyahlardım değil mi ya?
Evet.
Şunu yersem sen de beni yersin.
Nasıl yerim?
Aa, şunu yesem mi acaba? Neyse, artık bizimkisini de feda, feda ettik bizimkini.
Hop.
Evet, o gitti.
Aşkım üst kat bir kirli, bir kirli, bir kirli, bir kirli böyle obak obak küller olmuş.
Baba sen benden daha çok almışsın.
Hoş bulduk Mete. Kulağın patladı mı oğlum?
Em,
Ne haber?
em şöyle sen beni ye.
İyi, sen nasılsın?
Aa bak, bak sen şöyle beni yiyebiliyordun.
Yerim, evet. Ha, sen beni yiyeceksin, yiyeceksin şimdi. Gitti. Piyonum gitti.
Eşit şu an yemeğimiz.
Şimdi eşit mi oldu? Ne yapsak?
Ya bilgisayara karşı oynayınca hemen yeniyor bize.
<laughs>
Onlardan biraz taktik öğrenmek lazım.
Oyna.
Hepsi. Ho.
Ona ye anneciğim, ona ye.
Aa, yersin beni, evet. Anam gitti gitti taşım gitti.
Aferin.
Aa, şimdi sen beni ye.
Yiyeyim seni.
O da beni yiyor.
Olsun.
Neyse bana benim taşlarım daha çok.
Mete şu beyazdan gitsen. Şu, şunu yerse sen yiyebiliyor musun? Yiyemezsin. Şunu ye oğlum, sonra da vezirini yersin ama vezirini.
Ya oradan nereye gidiyorsun? Şuradasın sen.
Olmaz olmaz.
<laughs> Allah
Hangisiyle?
Yok yok, olmadı, ben hesapladım, olmadı.
Allah.
Anneciğim şunun atını öne çek.
Bu.
Hayır hayır. Piyonu. En sondaki piyonu. Öbürünü.
Bu, bu.
Ha, atın kaçsın.
Senin vezirin nerede? Şahın nerede oğlum?
Onu onu.
Bunun bir on bir mi iki mi?
Ha, bir tane.
O şimdi beni yer.
Senin vezir gitti galiba.
O seni yiyemez ki o at.
Vezir mi?
Senin vezir gitti galiba. Bu şah herhalde. Vezirin nerede senin?
Onun iki fili de gitmiş.
Hayır, vezir burada.
Vezir orada, filleri gitmiş.
Hmm.
Hayır.
Vezir burada.
O şey değil mi ya?
Senin fillerin gitmiş, pardon.
Fil değil mi?
Hayır.
Filler burada.
Ben...
Benim filler orada. Mete'nin filinin biri burada. Vezir nerede Mete'nin? İki fili burada.
Ya şurada veziri yemişsin.
Veziri yedim ben, evet. Senin şahın kaldı orada. Hı. Şimdi
Mete sakın hatırlatma, sakın.
Şu an benim yediğim. Şu an beni yiyebildin.
ne oluyor?
Mete hayır, sen onu yiyeceksin. Oğlum niye söylüyorsun?
Tamam, oyna bakalım.
Oyna Metin.
<laughs> Ne oluyor?
Hızlı hızlı hızlı.
Ne oluyor? Bir şey var.
Hadi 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 hızlı.
Bir şey var. Bir, bir sıkıntı var burada.
Ha, bir şey yok.
Allah Allah, emin misiniz?
Hadi ben gideceğim de o yüzden.
Hadi oyna bakalım.
Oynayayım mı? O zaman şahım burada, korumada.
Şahını korumaya çalış.
Yanında da vezirim var.
Hmm.
Tamam ye şu atı oğlum.
Ha, atımı mı yiyeceksiniz oradan benim?
Niye kaçmadın atı? At kıymetlidir.
Atın işi vardı, görevi vardı orada.
Yok.
<laughs>
O ne demek şimdi? Bunu hmm, şimdi beni tıkadı.
Alamaz.
Ben e, bunu böyle oynatayım.
Oyna bakalım.
Sen beni yiyebiliyor musun?
Ben seni yiyebilirim Mete.
<laughs> Yok.
Dişlerimle.
Satrançta diyor.
Ha, satrançta yiyemiyorum.
Yiyemiyorsun. E, şimdi
O çapraz gitmez.
Onu geri çek oğlum. Geri çek.
hop. Ben, beni yiyor.
Geri. Düz geri. Çekebildiğin kadar çek. Heh.
Hop.
Aynen.
Şuraya gelseydim sen beni yer.
Ben gidiyorum. Hazırlanın.
Bu.
O beyazlar içinde çapraz hareket eder.
O zaman şöyle geleyim.
Beyazlar içinde çapraz böyle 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 gidebilirsin. Böyle böyle gidebilirsin. Bu da böyle atlayamazsın.
Yani böyle gideyim.
Ha, oraya gidebilirsin.
Yoksa e, sen beni şuradan yersin. Bu benim burada mıydı?
Şuradaydı galiba. Şimdi o zaman bu da burada mıydı? Şunlar. Ne yapacağız?
Oyna bakalım.
Ne oldu, burası çorba, çorba oldu.
Ya ben o sen oynadın şuraya.
Ha, sende mi sıra?
Evet. Nasıl seni yiyebilirim? Nasıl? Hmm. Ee, bunu böyle gideyim.
Git bakalım.
Sen beni yiyebiliyor musun? Ee, bunu oynatayım.
Teşekkür ederim.
Ben onun nasıl yediğini bilmiyorum.
<laughs> Kale, kaleler düz gider. Gönder. Aa, yersin hakikaten. Aferin. Aferin sana.
Matın gitti.
Şey, e, kalem. Kalem gitti.
Sen akılsız oynadın. Tamam. Canım. Şöyle geçelim.
Gidebilirsin öyle.
Sen beni yiyemezsin.
Hmm, evet hakikaten yiyorsun oradan beni.
Onun düştü kalem.
Şunu al. Al sen bunu.
Bunu sen koy.
Sıra bende mi?
Bu da.
Hmm, çok tehlikeli oldu ya öyle. Hiçbir şey yapamıyorum.
Beni yiyebiliyorsun.
Yok, yiyemem. Geriye, geriye doğru gidemem.
Her gün. O zaman.
O çapraz gitmez. İleri gidebilir ama.
Hop.
Evet, öyle yapabilirsin. Onu şu an müdahale edecek.
Yedim seni.
Ha, şuradan da ben yerim seni. Hop.
Tamam. Teşekkürler.
Rica ederim. Bunu yiyebilirsin böyle.
Hop. Teşekkürler de.
Ya hiçbir şeyim kalmadı lan.
Sen sen şuradan beni yiyebiliyordun.
Buradakileri oynayamıyorum zaten.
Onu görmemişsin.
Hop. Şuradan bunu vezir yapıyorum şu anda.
Vezir.
Buraya gelince değiştirebiliyorum ya. Vezir hangisi ya? Ha, zaten vezirmiş bu ya. Zaten vezir bu. Şu an bu vezir. Hayır, o şah o kadar gidemez. Tek hamle gider. Tek kare.
Çok.
Şu an şah yaptım. Şahı koruman lazım. Şu an yerim bir sonraki hamlede seni.
Ama
Bunu nereye alabilirsin? Şahı koruman lazım şu an.
hmm.
Şahın ya yerini değiştireceksin ya önünü kapatacaksın. Evet. Önünü de kapatabilirsin öyle. Tamam. Önünü kapattın. O zaman ben seni şöyle yiyeyim.
Şimdi sen
Şimdi sen beni yiyebilirsin artık. Evet. O da gitti. <laughs> E, hiçbir şey yapamıyorum.
hop.
Bu, bunları da oynatamıyorum zaten. O zaman şunu oynatayım bari böyle. O oynamaz.
Tamam. Bu.
O siyahlar içinde gidebilir. Çapraz şekilde.
Hop.
Bir sonraki hamlede ben seni hop yedim. Aa, bitti.
Hop. Ben ben şunu da alabilirim.
Şah ve mat.
Çünkü e, şöyle gelince zaten e, şurada ya.
Evet. Zaten şahımı aldın.
Bunu böyle geçince de bir.
Evet. Şahımı aldın zaten bitti olay.
Hayır, e, devam bütün hayır bütün ama bütün hepsini almak şartlı.
Devam edemeyiz. Karşı taraf <laughs> Karşı tarafın şahını aldığın anda bitti.
Oynayalım. Ya e, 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 tamamen yanmayı oynayalım.
Bunları yapamam ki. Bunları oynatamıyorum zaten. Baksana önleri de kapalı. Hiçbir şey yapamıyorum ben şu an hamle.
E, tamam.
Başka hamlem kalmadı.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kapattım artık.
Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.